AK Parti.
Arkadaşım, bu memlekette bu memlekette T C'yi kaldıran da sizsiniz.
AK Parti. Ya bırak şimdi o şeyleri
Alnımızı kaldıran da sizsiniz. Kendi ordusuna kumpas kuran da sizsiniz.
Türkiye'nin namusunu bile batıran senin dedim.
Hadi be vatandaş.
iki bin yılı yıllardı konuşma. doksan sekize kadar İstanbul'a su tankerle su veriyordunuz be.
Nasıl?
Konuşmayın terbiyesizler. Ben şöyle anlatayım size. Ben elli beş yaşında bir insanım. seksenli yıllarda ben Avrupa'dan geliyordum. İnanır mısın kendi arabama benzin bulamıyordum. Sabah şeyin şeyini seyrettiniz değil mi internette? Şey, e, televizyonda seyretmişsinizdir ki internette seyredin. Sabah şey Kılıçdaroğlu'na diyor ki efendim siz S S K'nın genel müdürü değil misiniz?
Gençler bilmez onları. Gençler o, o günleri bilmez.
E işte hükümet şöyle böyle kıvırmayacaksın kardeşim. Kılıçdaroğlu'na C H P milletvekillerine sordular. Siz gelseniz ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey çıkamıyor, çıkaramıyor. Yapamaz. Niye Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olmuyor? Niye aday olmuyor? Adaylığını vermiyor. Sebep ne? Alamayacağı için. Alamayacağı için işte giremiyor. Yiyorsa girsin. Bak İYİ Parti'de
Abi yanlış anlama, sen bugün bugün halktan biraz böyle bir şey al. Halk desin ki abim benim, abim benim. Biraz böyle bir yürü.
abim abim değil kardeş.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ben sanatçıyım.
Bugün hükümet senin de ayağını kaydırır.
Bak ben ben ya Cem Uzan dediğin senin kim Cem Uzan?
Bugün Cem Uzan da, ondan sonra Demirtaş'ı da. Kim biraz böyle destek topladıysa kendine.
Dört buçuk katrilyon devleti dolandırıp yirmi beş ton altında kaçan insan bu.
Abi bugün emin ol ki gerçekten gerçekten iki bin yirmi bir Türkiye'si olmasa o daha önceki suikasta giden bu bir ton faile meçhul cinayetler var.
Ya
Bunun Susurluğundan tut Uğur Mumcuları şuyu buyu dink cinayetleri.
ya onları yapan kim? Onları yapan kim? Hepsi ortada. Niye onlar konuşmuyorsunuz?
Kim yapıyor abi? Ben yapmıyorum abi valla.
He? İçerideki hainler yapıyor onu.
Ya abi içeride hain bitmez zaten.
Niye? Bu hükümet ne yapmış?
İçeride hain bitmez.
Hain bitmez. Bak kendin söylüyorsun. Hain bitmez. Yani hain bitmeyeceğini biliyorsunuz. Daha hala da diyorsunuz ki bu hükümet şöyle. Lan biz açtık ya açtık ya. Bugün neyiniz eksik ben sana söylüyorum. Parası olan istedi. Bugün iki bin sekiz yüz yirmi beş lira yaptı.
Abi Allah aşkına evine gerçekten bir ay içinde kaç sefer et alabiliyorsun ya?
He?
Et. Bir ay içinde kaç sefer et alabiliyorsun?
La televizyonda geçen gösterdi. Adam diyor ki kasaplar şeyi et yetiştiremiyoruz diyor. Millet ete e, hücum etmiş. Sen diyorsun ki şöyle böyle.
Nasıl alıyor abi? Abi
Millet paradan parasından yakınıyor. Bak şurada ganyan bayi var. Bir dakika.
şurada sen herkesin cebini al aç. Burada var ya bir en az garanti derim yüzde doksanı cebinde yüz liradan fazla para bulamam.
Bir dakika, bir dakika. Bak.
Ben buna harbi kefilim.
Yılbaşında bilete adam kuyruk ta oradan buraya kadar kuyruk vardı.
Bulamazsın ya. yüz lira on euro ha, on euro on euro.
Yalan mı? Para yok da nereden alıyor bu millet?
on euro paradan bahsediyoruz ya. Var mı cebinde on bir euro parası olan var mı ya?
Adam on tane bilet alıyor. Abi doğru konuş, yalan konuşuyorsunuz ya. Para yok diyor adam ganyan Milli Piyango biletine dört buçuk kilometre yola şey yapıyor ya, kuyruk tutuyor ya.
Abi sen gidersen Suriyeli'yi beslersen, yok Türkmenistan'ı beslersen, yok o benim din kardeşim, o benim canım kardeşim.
Sor abi, sor bakalım. Sen eski bak. Bak sen eskiyi bilmiyorsun işte.
Ben iki tane dükkan batırdım, bana hükümet demedi
Konuşuyorsun. Eski.
Gidin bak bütün mağazalara bakın, kadın dolu, hepsi de alışveriş yapıyor.
kardeşim sen benim vatandaşımsın.
Bakın bakalım.
Tamam abla.
He?
Herkes et almıyor ama alacağını alıyor herkes.
Ya doğru diyorum valla abla, adamın cebinde ay sonu geldi mi iki bin iki yüz lira, ben yirmi altı yaşındayım dayı.
Ya bunlar, sen yaşın kaç? Senin yaşın yirmi, yirmi altı. Bilmiyorsun işte.
Gideyim gideyim Adidas'tan bin liraya ayakkabı alayım diyor.
Bilmiyorsan konuşmayacaksın. Olmayacaksın, konuşmayacaksın.
Anladın mı? Nike'dan sekiz yüz elli liraya tişört aldım diyor.
Konuşmayacaksın o zaman. seksen, ben elli dört yaşındayım. Anca biliyorum. Sen neyi biliyorsun ya yirmi altı yaşında?
Ben yirmi altı yaşındayım, benim elli bin lira borcum var.
seksen yılları biliyor musun kardeşim? Onu söyle bana.
Ne ya?
doksan yılları biliyor musun sen? iki bin, ha, yaşayaydım.
Yok abi, bir, keşke o zamanları bir yaşayaydım vallahi de billahi de.
Bugün işte aynı şimdiki gibi konuşamazdın.
Niye konuşamazdım abi?
Konuşsaydın, yaşasaydın.
doksanlı yıllarda burada yoktu, Avrupa'da da yoktu.
Ha, ben konuşmuyorum işte. Ben konuşmuyorum.
Sen konuş abi, sabahtan konuşuyorsun, sana konuşturduğun yok ki.
Bugün ekonomi söylemiş böylemiş. Ne ekonomi zayıfı kardeşim? He?
Abi hangi ekonomiden bahsediyorsun ya?
Lan iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Ben maaşımı alıyordum.
Seni çağırıyorlar abi.
Maaşımı alayım, geçinemiyordum ben.
Tamam bak dayıcım abi, benim arkadaşlarımın çalıştığı adamlar hep dış devletin adamları, patronlar.
seksen doksan yıllarda.
Bundan yirmi sene önce benim çalıştığım adam benim köylümüdü.
İthalat, ihracat diye bir şey vardır. Çalışır.
Tamam da benim çal bak benim arkadaşlarım şu anda telefon edeyim hep Iraklı, Amerikalı, Alman, İsrailli adamlara çalışıyor. yirmi senedir bu adam bak bu ülkenin bir, bir fabrika kolunudur bu ülkenin.
Ha tamam. Ya senin senin seksenli doksanlı iki binli yıllardakiler niye çalışıyordu?
Bu ülkenin kolunudur.
Sana soruyorum.
Ya onlara ben onlara iyi demiyorum yani.
Adam Amerika'ya gidiyor, bize adalet getir.
Gerçeğini söyleyin, gerçeğini.
Bana adalet getir diyor.
Biz Antalya'da yaşıyoruz değil mi?
Ha, terbiyesiz ya, konuşmayın ileri ya.
Bugün ben kırk dokuz senedir esnafım.
Namkörlük yapmayın kardeşim.
Hiçbir zaman böyle şeyi görmedik.
Ha, sen onu diyorsun.
Devamlı Avrupa diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu gidiyor Amerika'ya.
Avrupa bugün bin beş yüz lira, bin beş yüz dolardan aşağı veriyor mu?
Hedef ya senin askerini vuruyor. Ayıp.
Türkiye iki yüz elli dolarla çalışıyor be.
Yani namkörlük yapmayın bu ülkede.
Ya yapmayın bunu ya.
Dayı sen böyle dön, böyle dön, böyle dön.
Yazık günah ya. Kardeşim şimdi sen bizi televizyona verecek misin?
Lan neyimiz eksik? iki bin sekiz İşveren değil.
Gerçeklerini konuşalım. Ben kırk dokuz senedir esnafım. Bugün Antalya'nın esnafına gidin. Hangisi kendinden memnun? Devamlı diyorsunuz ki Avrupa. Avrupa bugün en düşük maaşı bin beş yüz dolar veriyor. Sen ne veriyorsun? Evet, iki yüz elli dolarla çalışıyor. Müsaade et, müsaade et. yedi bin lira olabilir.
Ya Almanya'da ben iki bin sekiz yüz elli mark para alıyordum.
Abi bak ben de Adıyaman'dan esnaf olarak buraya geldim.
Bak dinle. Sen bilmiyorsun işte.
Ben bak dokuz tane evladın babasıyım.
yedi yüz elli mark ben o da ev parası veriyordum ben.
O dokuz tane evladın babasıyım. Dinle.
bin markta mutfak masrafı veriyorum. Ben yaşayamıyordum Avrupa'da.
O dokuz tane babası, evladın babasıyım.
Ben ben Almanya'da büyüdüm kardeşim.
Hepsini yetiştirdim. Hiç kimsenin kimseye de ihtiyacı yok. Anladın mı? Burada sen tek başına konuşamazsın.
Ben Avrupa'da yaşadım.
Sen Avrupalısın, ben Türkiye'liyim.
Avrupa'yı aldatma.
Sen Türkiye'nin Adıyaman'ı bir şey Avrupa'yı bir ediyorsun.
Oranın, oranın nasıl olduğunu bilirim. He.
Avrupa A'ya gidiyor daha.
Ya ben
Türkiye'de bak müsaade et. Eğer particiysen karşımıza geç.
ayağa gidiyor. Tövbe estağfurullah.
Bugün kardeşim ana vatan döneminde özür, özür dilerim.
Niye gidemiyor Türkiye şimdi? Sizin zamanınızdaki işte seksen yıllardaki Avrupa'ya
Müsaade et, müsaade et. Ben biraz heyecanlandım.
Müsaade et kardeşim, müsaade etsene ya.
Beş beş çekti.
Seni de o kadar dinledik. Özal'ın döneminde, özür dilerim. Ben söylemiyorum, televizyonlar söylüyor. dört yüz seksen üç milyar dolar bu Türkiye harcandı. Edirne'den Mardin'e kadar yollar yapıldı. Atatürk Barajı altmış altı bin kişi çalıştı. O kadar Güneydoğu'da, Doğu'da, hatta Antalya'mızda elektrik var mıydı?
Ya Güney, o hal vardı, o hal, o hal.
Kim getirdi? Kim getirdi? Sen onu bana söyle.
O hal.
Gelmişsin burada konuşuyorsun kendi kafasında ya.
Bu hükümet geldi, bu, bu hükümet geldi, o halı kaldırdı.
O hayır, halle bilgisi yok.
Güneydoğu'nun insan nankörlük mü yapıyor şimdi?
Bunlar ne etti? on dokuz senede, on dokuz senede bir trilyon sekiz yüz bilmem yetmiş sekiz milyar dolar harcadı.
Sen konuşuyorsun. kırk yedi katrilyon yatırım yaptı Güneydoğu'ya. Tarım ovasını açtı, nankörlük yapıyorsun.
Bir yol yaptırdılar, müteahhide verdiler. Bir yol yaptırdılar, müteahhide verdiler. Bir hastaneleri yaptırdılar, müteahhitlere verdiler.
Ya havaalanları yaptı, yolları yaptı.
Ulan hava havalanlara sen ne kadar para ödüyorsun?
Konuşuyorsun. Özel şirkete bak, özel şirkete verse bile önemli olan verim.
Sen ne veriyorsun, ne veriyorsun? Özel şirkete veriyorsun, devlet o parayı ödüyor.
Ne ödüyor?
Bilmem falan köprüde bu kadar araba geçecek. Devlet gele, geri kalanı ödemiyor mu?
Siz var ya gerçekten cahilsiniz.
Vicdanınıza do- doğru konuşun be.
Konuştuğunuzu bilmiyorsunuz.
Nerede konuşma bilmiyoruz ya.
İstiyorsunuz ki yol yapılmasın, köprü yapılmasın, tünel yapılmasın.
Dayı emekli misin sen? Emekli misin?
Hiçbir yapılmasın.
Dayı emekli misin sen?
Olacağım emekli olacağım.
Şimdi sen Avrupa'da gelmişsin buraya gül gülistanlık sarıyorsun.
Emekli olacaksın değil mi? Senin emekli maaşına ne kadar zam geldi? Bir dakika.
Yani siz niye bunları dile
Ama ben çok güzel
Senin emekli maaşına ne kadar zam geldi?
getiriyorsunuz? Antalya'da bugün en aşağı yirmi bin tane esnaf var.
Kardeşim bak sen verilen bir lira bütçeden ne çıkıyor biliyor musun?
Hangisi halinden memnun ya? Hangisi memnun ya?
Bak dayı ben sana bir soru soruyorum.
Bir katrilyon lira.
Ya ben sana başta ne dedim?
Bak soru soruyorum. Emekli emekli maaşına ne kadar zam geldi?
Benim dokuz tane evladım var. Bak dokuz tane evlat.
Bir dakika. Bu hükümet gitse,
yüz elli lira.
Bugün benim bebeleri,
Yani
bu hükümet gitse kim
çocuklarım,
bak yüzde
gelecek?
iki tane
H D P mi gelecek?
yüzde
bebeleri var. Bez
C H P mi gelecek?
dört, yüzde dört.
parasına baş gelmiyor.
Bak senin maaşına yüzde dört zam
Gelemez.
Vallahi ben yardım ediyorum hepsine ya.
geliyorsa, senin maaşına yüzde dört zam geliyorsa, enflasyona yüzde yirmi yedi zam geliyorsa sen bu devletten bir şey
Ulan ben askerde geldim bir çorabım yoktu ki giyem.
Ne zaman kaç senesine geldin?
bekleme artık. Neyse abi duymuyor seni.
seksenden geldim.
Duymuyor.
E
Ee, olmaz tabii.
İşine gelmiyor ya.
bir, bugün askerde gelen bir adam bir daire evi yerinde arsasıyla beraber yapabilir mi?
Şimdi askerde, askerde gelen nasıl geliyor? Kur'an tuvalet geliyor. Telefonla geliyor elinde.
Bir sene zarfında.
Ee,
O
Abi peki.
elinde telefonla
zaman paranın değeri vardı.
Teşekkür ederim.
geliyor. Konuşuyorsun.
Malın değeri yoktu.
Nasıl
Şimdi paranın
Teşekkür ederim abi.
yaptın usta, üstadım dur dur.
değeri yok, malın değeri var.
Sen bir senede nasıl bir tane ev yaptın yerden?
Yaptırdım işte.
Çalmıştır ya.
Çalışarak yaptırdım.
Çalmıştır abi. Başka ne olacak?
Neyi çalışmışım ya?
Bak çalmış. Bir senede
Esnaf olarak kazanmışım ben.
Üstadım bak ben altmış sene, kırk
ev mi alınır? Ha?
Ben de kırk dokuz senedir esnafım.
senedir e, inşaatım, kırk senedir inşaatım, esnaf, inşaat değilim.
Ya konuşuyorsun ama ne konuştuğunu
O parayı nereden
Abi
da bilmiyorsun.
kazandın?
Bir senede ev
ben biliyorum.
Nereden?
yapılır.
Ben biliyorum hemşerim.
Ev alınır mı ya?
Vallahi ben biliyorum. Ne demek yapılmıyor dedim.
Ya ne yapılır? Çalınır o zaman.
Nereden aldın o evi ya?
<laughs> Başka ne?
Neyi çalınır hemşerim ya? Neyi çalınır?
İş bulmak için
Konuşuyorsun sen ya.
Şimdi deyin ki
anamız yerleri girmalıyordu şu anda
Ben Avrupa'da
devletimizde, çok özür dilerim.
yani gerçeği
Bizim devlette
yıllardır vergi.
gör, gerçeği.
müsaade et.
Biz A B demiyoruz.
Bir dakika müsaade et ya.
Gerçeği gör, gerçeği.
Bir dakika müsaade et hemşerim ya.
kırk sene evvel yirmi yerleri girmalıyordun ya.
Hepiniz konuştunuz.
Ben
Ee,
Şimdi bizim burada noksanlığımız ne biliyor musunuz?
konuşmuyorum da şimdi.
açtılar otuz sene önce açtılar.
Bizim Türkiye'de bir milyon, bir milyon pazar var.
Ha, ha. Yeminle söyleyeyim su yok.
Bir gün Allah rızası için bu vatandaşların hepsi gitsin pazarlarda denetimini yapsın. Hangi esnafın faturası vardır? Bu kimin suçu? Devletin suçu. Büyüklerine, gemilere bir liraya mazotu verecek, uçaklara bir liraya verecek, esnafa yedi liraya mazotu verecek. Bu Allah'tan reva mıdır? Bu yok.
Şu abiye bir soracağım abi.
Müsaade et. Onu da söyleyeceğim.
Abi bir saniye.
Bir dakika. O boşuna konuşuyor. O bilmeyerek konuşuyor.
Çok kalabalık.
Şimdi ben çiftçi çocuğuyum. Ben çiftçi çocuğuyum. Anladın mı kardeşim? Şimdi bu diyor ki bu parayı sen çalmışsın değil mi? Ben anamın terine kazanmışım. Çünkü demirin kilosu otuz kuruştu. Kuruştu ya. Bugün bir kilo demir dört buçuk lira.
Bir saniye abi. Bir saniye abi. Peki sağ ol. Çok sağ ol. Buyur abi, seni dinleyelim.
Ben de diyorum ki arka bak bakalım şöyle markasız bir ayakkabı bir bak bakalım. Benim babam kara lastik aldığı zaman koynumda alıp yatırıyordum ya, elli beş yaşındayım ya.
Kardeşim eskiden marka mı vardı?
Bir kilo demir otuz kuruştu.
Mark param neredeydi?
Eskiden marka mı vardı? Eskiden marka yoktu ki. Dünyada marka yoktu eskiden.
Ya nimet şükürsüzlüğü var, nimet şükürsüzlüğü.
Ne şükürsüzlüğü ya?
Şükürsüzlük mü var abi?
Şükürsüzlük var ya.
Zamların sebebi ne abi?
Ne burada? Ya şimdi işsizlik var mı sizde? Yok işsizlik. Beğenmemezlik var. Ben şimdi bak, öğrenci gelmiş, atandı atanma, atanmadı babam anam emekli, ver sırtını yasla.
Olur mu? Babası ben emekliyim iki bin.
Hiç kimse iş beğenmiyor ya ben bu
Ben emekliyim kardeşim. iki bin lira maaş alıyorum.
Boş versene.
Emekli maaşı Türkiye'de.
O kuyrukları geç.
iki bin lirayla ben çocuğuma nasıl bakacağım?
Şimdi biz o kuyruklar berbat olacak.
Ne verebilirim? Bugün marka bir ayakkabı, marka bir
ben
Ya tamam da böyle millete soruyorlar.
ayakkabı en kötü, kaliteli güzel bir ayakkabı yüz eurodur kardeşim.
Gerçekleri söyleyin ya.
Şimdi
Benim kocamın fiyatını boş ver. Ben güzel kardeşim, ben Türkiye'de emekliyim, yurt dışında, yurt dışındayım ben, yurt dışındayım.
yok yok iki bin lira alanın bu ayakkabım bak. O zaman bir yerden çalıyor muyuz biz?
Türkiye'de emekliyim. Emekli maaşım iki bin lira. Ben yurt dışında olduğum için bunu alıyorum. Anlatabiliyor muyum?